Evet gençler, herkese selamlar. Bugün arkadaşlar hapishaneye düştük arkadaşlar. Buradaki tam 5, 10, 15, 18. günüm arkadaşlar. Burada bir tane göz bir odada kalıyoruz. Bir tek ışık alan yer burası. Televizyonum bile çalışmıyor. Abi bir tane bir arkadaşım var burada. Ya bu tuvalet niye burada? Burada bir tane arkadaşım var arkadaşlar. Buradan kaçmayı planlıyor kaç gündür ama kaçamıyor. Burada kaldık vallahi. Karşıda gördüğünüz gibi bir sürü kişi var. Bayağı bir kişi de bu hapiste duruyor arkadaşlar. Burası dünyanın en korunaklı hapsi arkadaşlar. Ama ben artık sıkıldım 18. günde arkadaşlar. Şunu da tikledim zaten 18. günü de artık ama sıkıldım artık. Bıktım bıktım. Bu yüzden arkadaşlar bu dünyanın en korunaklı hapsinden kaçacağım arkadaşlar. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Evet, şimdi nereden kaçacağız kardeşim? Sen yol buradan yol. Vay adamsın. Yol açmış buradan be. Vay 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 vay. Sende de ne cevherler varmış. Aha, düştük kanalizasyona. Hemen diyor gidelim hadi diyor. Şöyle tünelci arkadaş be. Emekçi arkadaş be. Şöyle seninle fotoğrafımızı alalım. Hemen şöyle kanalizasyondan kaçmaya başlayalım arkadaşlar. Çünkü ben çok sıkıldım bu hapishanede. Burası dünyanın en korunaklı hapsi arkadaşlar. En korunaklı. Yani burada artık insan gerçekten sıkılıyor. Televizyonum da çalışmıyor ki televizyon izleyeyim, bir şey izleyeyim. Yani bayağı bir sıkıldım, o yüzden kaçma kararı aldım. Zaten arkadaşım da kaçmak istiyordu. Biraz yardım ettim. Böyle bir plan yaptık, kaçıyoruz şimdi de. Böyle bayağı da gidiyoruz arkadaşlar şu anda yani. Burada dünyanın en korunaklı hapsi de yani. Bayağı gidiyoruz. Cidden yani böyle mi? Şöyle hemen çıkalım yukarıya. The vents. Havalandırma. Allah, hep sıcak hava buraya doluşmuş. Uçuyoruz. Vallahi uçtuk. <laughs> Vallahi uçtuk arkadaşlar. Burada bir arkadaşlar kaçıyormuş da. Bak eğer bir polis gelirse seni ispiyonla. Son anda kaçtım. Şöyle geç bir tane daha. Bak öldü orada. Maalesef onu kaybettik arkadaşlar. Biz kendimiz kaçacağız buradan. Yapacak bir şey yok. Evet geldik arkadaşlar. Hala havalandırmalarda dolaşıyoruz. Havalandırmada böyle şey mi olur arkadaşlar? İşte dünyanın en korunaklı hapsinde derken bunu kastediyordum. Cidden en korunaklı hapis ya. Şuna bak. Adam havalandırmaya lazer sistem koymuş kaçmayalım diye ya. Şuna bak ya. Vallahi bak dolan başla dolan başla. Aha elmas. Bir daha 3 tane elmas var. Vallahi buraya kırsak var ya güzel bir şeyler olurdu da maalesef arkadaşlar hiçbir şey vermediler hapishanede zaten. Vermemeleri de gerekiyor. Yani ne yapacağız böyle bilmiyorum.
Hemen şöyle devam edelim, koşalım. Hadi kaçacağız buradan ya. Vallahi çok sıkıldım. Gideyim arkadaşlar bir bilgisayar oynayayım, bir şey yapayım, bir. Allah! Bacaklarımın arasına girdi bütün vücudum. Vay vay vay. Bu hallere de mi düşeceğim? Neyse. Hemen şöyle kaçalım. Haydi kaç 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 kaç. Hemen kaç şöyle. Buradan inerken Allah! Bu buradan mı gideceğim? Yok, ha buradanmış, pardon. Buradan gidecekmişiz. Hemen şöyle gidelim. Çık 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 yukarıya. Haydi. Hadi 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 hadi. Ve şimdi nereye gidiyoruz? Ha, bunu pek çeviremedim şu anda. Hemen şöyle. Ne oldu? Bir şey oldu, ekran karardı. Ah. Polis kameralardan bizi izliyor galiba. Ha. Orada bir bizi gördü galiba. <gasps> Acil durum tuşuna bastı arkadaşlar, kaçtığımızı öğrendi. Arkadaşlar polisler şu an bizi kovalayacak. Hemen kaçmamız lazım buradan. Diyor ki a little help here. Buraya da yardım et diyor. Buraya da yardım et diyor. Ben de sıkıldım. Beni de diyor dışarı çıkar. Arkadaşlar ama hepinizi çıkaramam ki. Bana anahtar lazım. Bura ne? Şuradan içecek bir kola mola alayım da bari bana bir lok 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 lok. Oh. Şimdi kaçabilirim. Şimdi burada arkadaşlar var. Buradan ama ben oraya gidemem ki. Buraya key card gerekiyor diyor ama birazdan gelecekler. Ne yapacağım? Burada var mı? Kutularda var mı? Aa, havalandırmaya mı gireceğim? <gasps> Havalandırmaya girecekmişim. Vallahi girdim havalandırmaya. Şu şöyle gidip anahtarımızı al. <gasps> Arkadaşlar sessiz olun. Orada bakın polisler uyuyor arkadaşlar. Şöyle güvenlik kameralar, anahtarımız. Şu adamın key card'ını alalım. Hemen kaçalım, kaçalım, kaç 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 kaç. Kaç hemen, kaç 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 hadi. Adam uyuyor. Şşş, uyandırmayın sakın, uyandırmayın. Kaçalım, sonra uyandırırız. Ben geldim. Aa gelmiş arkadaş. Bakın gördüğünüz gibi yolda ölmüştü maalesef. Açtım kapıyı. Hemen şöyle devam edelim. Lazer yerleri aktifleştirdim. Aktif oluyor diyor. Ama bize işler mi aslanım? Bize işler mi, bak key card'ın elimde, bak bak alırım ha ayağımın altına. Sen beni bu hapse atmayacaktın. Allah! <laughs> Vallahi öldüm arkadaşlar. Adam çok kızdı galiba, bir şeyler yaptı ya. Üf, bu ne? Neyse ben geçmiştim. Şuna bak, kafeteryaya şey dökmüşler kaçamayalım diye arkadaşlar ya. Sıvılar dökmüşler bizi yakalasınlar diye. Ama bize işler mi? Bize işler mi? Allah, bu ne be?
Bu ne ya? Vallahi ayıp değil mi? Şöyle kaçayım hemen. Armory'e giremiyor muyum? Aa, key card'ım yok ki ya. Tüh, düşürdüm arkadaşlar orada. Ölünce sonunda düşürdüm maalesef de. Heh. Bizim diyor hız kolasına diyor bu bölüm için ihtiyacımız var. Hız kolası burada. Aa, kola alacağım buradan bir tane. Aa, kola geldi. Geldi, kolamı alayım şöyle. İçeyim şöyle. İçtim. Aha. Ah, geçtim vallahi. Buralar hep arkadaşlar baksanıza suları açmışlar kaçamayalım diye ya, bu ne? Aa, burada lazerlerimiz var. Aslında bir tane daha kola alsaydım oradan. <laughs> Çok güzel olurdu. Neyse. Daha dönemem arkadaşlar oraya. Buradan gitmemiz lazım. Aa, yanlış yere gidiyorum. Hemen şöyle dön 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 dön. Haydi haydi haydi. Şöyle. İşte bu. Tuvalete mi gideceğim? Aa, tuvalete gideceğim galiba. Bura kilitli zaten. Buraya nasıl geçeyim ben? Oradan geçemem ki. Ama tuvalete girdik. Buralarda dikkat, hiçbir şey görmüyorum ki. Dikkat diyor, yerler çok kaygan ve kayganmış gerçekten arkadaşlar. Vallahi kayganmış, ayağım kaydı ya. Ama ben bu sarı tabelanın üstünde nasıl durabilirim ya? Göz var, nizam var, lütfen. Şöyle şeyler yapma, yapma. Şunu atlarım. Buradan da Allah gittik vallahi. Yine bir yerlere geldik. Bu ne ya? Her yer fosil, bu ne? Kazı alanına mı düştüm? Ne yaptım? Bu ne? Buraya boru döşemişler kaçmak için arkadaşlar. Böyle bir şey var mı ya? Vallahi. Ben de diyorum bu adam niye bir haftadır kaçmayı planlıyor yani. Şuna bak. Adam neler neler yaptırmış. Vay be. Şunlara bak. Aa, buradan nasıl geçeceğiz? Bura biraz zor. Aha, adamın tekne kaldı orada. Gelecek mi? Aa, geliyor. Şöyle birinciyi geçtim. İkinciyi. Üçüncüyü. Vallahi geçtim he. <laughs> Vallahi arkadaşlar ben de o kadar kötü değilim ya. Vallahi gidiyoruz yani. Aa, fıskiyeler. İnşallah durursa. Aa, sonuncu bir anda açıldı. Abi, ayıp ya. Ya bir yavaş yavaş açıl da bari ya. Geçelim. Bak bunu geçtim. Bunu da geçtim. Kapan. Geçtim. Geçtim geçtim geçtim. Burada diyor bir tane şey tekne bekle diyor. Sonra diyor ama çok uzun olmayacak diyor. Sonra da diyor çık buradan diyor. Ha, bir tane tekne gelsin de bari atlayalım hemen. Dostum seninle de bir fotoğrafımız olsun ya şöyle. La tekne gidiyor, la tekne gidiyor. <laughs> Kusura bakmayın biraz bağırdım ama valla. Arkadaşlar tekne gidiyordu yani. Bir daha bekleyemem o kadar. Hemen şöyle gidelim. İnşallah düşmem. Düşmedim valla. Hemen şöyle gideyim, ben bu teknelere hiç güvenemiyorum. Hemen şöyle çıkalım. Şimdi nerelere geldik? Burada çatılar. Çatılara geldik.
İzle diyor şeyleri meyleri. Bir şeyler izle diyor. Hepsiyle arkadaşlar bir anı fotoğrafı çekilmek istiyorum şöyle. Şöyle bir çekilelim ki. Hatta şöyle polisler de olsun mu şöyle? Yok ya, olmaz. Ben şöyle kaçayım. Son anda ışığı geliyordu üstüme. Vallahi geliyor, hayır. Şimdi tamam hemen kaçıyorum hemen, tamam sakin. Kaçtım. Bu ne? Lan bu ne yapıyor? Ana. Kardeşim bana bir yardım etsen güzel olur. Bu ne diyor? Elektrik diyor. Burada diyor patlamış mı? Tam patlamışsa biz geçeriz. Bize işler mi be? Bize işler mi be? Biz gidiyoruz. Aha. Hemen diyor koş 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 koş. Hemen kaçtık. Helikoptere bindik. Vallahi adam helikopter bile getirmiş sağ olsun. Kendi kaçamadı henüz ama biz kaçtık. Evet gençler, bu videoluk da bu kadar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.